Herkese Carpe Diem kanalına merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere trendyol bedava yüz elli T L nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi dostlarım, bildiğiniz üzere Trendyol her ay e, koleksiyon oluştur paylaş kazandan sürekli yüz elli T L dağıtıyor ve ben bunu sürekli sizlerle birlikte paylaşıyorum. Sizden tek ricam arkadaşlar, videoyu ileri sarmadan izleyin. Çünkü bazı yerlerinde püf noktaları var ve siz bu püf noktalarını kaçırdıktan sonra yapamıyorsunuz ve benim Telegram yardımlaşma kanalıma sürekli mesaj atıyorsunuz. Abi biz yapamadık, biz de olmadı gibisinden. O yüzden ileri sarmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Bu Trendyol'un ana sayfası, gördüğünüz gibi paylaş kazan yüz elli T L diyor. sekiz gün var, dört saat var bir de arkadaşlar. Yani Mart'ın on beşinde başlıyor. on altı, on yedi, on sekiz diye devam ediyor. on sekizinde gece bitiyor arkadaşlar. Onu dikkate alarak yapın. Şimdi yapmaya başlamayın. Çünkü on beşinde başlıyor. on beşinde yapmaya başlayın benim gösterdiklerimi. Şöyle aşağı geliyorum. Diyor ki takip ettiğin satıcıyı paylaş yirmi beş T L kazan. Beğendiğin ürünleri paylaş yirmi beş T L kazan. Koleksiyonlarını paylaş yirmi beş T L kazan. üç kurguyu tamamla yetmiş beş T L kazan. Yani siz bu yirmi beş T L'lik olan üçünü yapıyorsunuz. yetmiş beş T L toplamda kazanıyorsunuz. Ayrıca size yetmiş beş T L'de üçünü yaptınız diye veriyor. Toplamda yüz elli T L kazanmış oluyorsunuz. Peki üçünü nasıl yapacağız? Hemen takip ettiğin satıcıyı paylaş kazandan başlayalım. Şöyle arkadaşlar, detayları keşfete bastıktan sonra burada anlatıyor. Ben hemen size gösteriyorum. Şöyle Trendyol'a giriyorsunuz. Buraya arama yerine bir tane satıcı mağazası paylaş yazıyorsunuz. Ben hemen Moda Nisa yazıyorum şuraya. Şöyle giriyorum. Girdikten sonra sağ üst köşede gördüğünüz gibi takip et butonu var. Oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra takip ediliyor diyor. Hemen onun alt kısmında paylaş butonu var. Oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada linkini kopyalayabilir, arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Burada önemli olan püf nokta arkadaşlar, siz bunu arkadaşlarınıza attıktan sonra elli tane arkadaşınızın buraya gelip, yani linke bastıktan sonra bu sayfayı takip etmesi. Toplamda elli kişinin takip etmesi gerekiyor. elli kişi takip etmediğinde parayı kazanmış olmuyorsunuz. O yüzden elli kişinin, e, linkinize girip bu sayfayı takip etmesi gerekiyor. İlla bu satıcı mağazası olması gerekmiyor arkadaşlar. Sizin herhangi bir tanesi oluyor. Bunu böyle arkadaşlar paylaş butonuna basarak paylaşabilirsiniz. Bu arada benim Telegram yardımlaşma kanalım var. Ben bu Telegram yardımlaşma kanalının linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan linke basarak kanalıma gelip birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Birinci kampanyamız böyleydi. Şöyle hemen üste çıkıyorum. Diyor ki beğendiğin ürünleri paylaş, yirmi beş T L kazan. Peki o nasıl oluyor? Şöyle aşağı geliyorum. Diyor ki e, beğendiğin ürünü paylaş. Paylaştığın linkten yapılacak alışveriş üzerine ürün fiyatının yüzde beşi kadar Trendyol cüzdan kuponu kazan. Nasıl oluyor? Hemen onu gösteriyorum. Şöyle Trendyol'a giriyorsunuz. Buradan Şöyle bir tane ürün beğeniyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ütüyü ben beğendim. Nasıl beğeneceksiniz? Hemen sağ üst köşede kalp var gördüğünüz gibi beğenme. Oraya bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra gördünüz zaten beğenmiş olduğunuz. Hemen onun solunda paylaş butonu var. Şöyle basıyorsunuz. Buradan da linkini arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Benim yardımlaşma kanalımda yardımlaşabilirsiniz. Ben linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bunu da arkadaşlar linkini arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Ürün fiyatının yüzde beşi kadar para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak üçüncü arkadaşlar şöyle geleyim. Üçüncü diyor ki koleksiyonlarını paylaş, yirmi beş T L kazan. Peki bu nasıl oluyor? Hemen şöyle aşağıya geliyorum. Şöyle hatta ben kısaca size göstereyim. Trendyol'a giriyorsunuz. Girdikten sonra orta kısımda favorilerim var gördüğünüz gibi. Ona bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra diyor ki koleksiyon oluştur. Şöyle favorilerim var, koleksiyonlarım var. Koleksiyonlarıma bastıktan sonra koleksiyon oluştura basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada bir isim koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle N I V iki bin yirmi iki koleksiyon oluştur diyorum. Koleksiyonum oluştu. Şöyle ürün ekliyorum. Birkaç tane ekledikten sonra gördüğünüz gibi koleksiyonum oluştu. Şöyle geri geliyorum. Siz arkadaşlar buraya on tane ürün ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim şu an altı tane ürün var. Şöyle ana sayfadan birkaç tane daha ekliyorum. Şöyle basayım. Aşağı geliyorsunuz. Koleksiyona ekle. N I V iki bin yirmi iki. Şöyle geri geliyorum. Şuradan bir şeyler daha beğeniyorum. Şöyle geliyorum. Şöyle koleksiyonu ekle diyorum. N I V iki bin yirmi iki diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu an yedi ürünüm var. Siz on tane ürün ekliyorsunuz. Ekledikten sonra sağ üst köşesinde üç seçenekten noktası var. Oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra diyor ki paylaş. Paylaşa basıyorsunuz. Paylaşa bastıktan sonra buradan linkini yine benim yardımlaşma kanalımda paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada da önemli olan püf nokta arkadaşlar. Siz bu linki arkadaşlarınıza attıktan sonra yirmi beş T L kazanmak için arkadaşlar elli arkadaşınızın bunu koleksiyonunu kaydetmesi gerekiyor. Yani toplamda elli arkadaşınıza kaydettirmeniz gerekiyor. Yoksa yirmi beş T L kazanamıyorsunuz. Siz arkadaşlar bu üçünü zaten yaptıktan sonra yetmiş beş T L'de size bedavadan veriyor. Videomuzun sonuna geldik. Siz de daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.